Merhaba arkadaşlar, ben cyczer. Şunu azıcık düzelteyim, öyle devam edeyim. Düzgün mü? Düzgün. Bu vlogu çekmemin esas la düzel lan. Dikkatimi dağıtıyorum düzgün olmayınca. Heh. Esas amacı direkt konuya giriş yapacağım, evet. <laughs> Şimdi yaz tatili geldi. Ben de belli bir düzenlemeye gittim bununla beraber. Yayınları yapmayı düşünüyorum. Şu an hazırlıklarımı yaptım yayınlarla ilgili. Birçok hazırlık tamam. Her gün cuma günleri hariç saat 14.00'da Twitch adresini aşağıya description'a koyarım. Yayınlarımız o adreste olacak. Bunun yanında cuma günlerinde de 14.00 değil de 15.00'da başlar. Hani cuma günü cuma namazı var. Hepinizin bildiği üzere umarım. Bunun dışında seriler ile ilgili. Yani serilerimiz şu an devam ediyor. Arttı da. MOBA günlükleri olsun. Şu anda Warband olsun. Europa Üniversitesi uzun zamandır yüklemiyorum. Çünkü oyunum silindi. Gerçi küçücük bir oyun. Onu da bugün tekrar yükler bir video atarım. Şövalye serisi yani böyle tadımlık arada gelecek şekilde oldu. Onun dışında GTA 4 Complete Pack çekilişi yapacağım. Ya daha doğrusu böyle tam çekiliş tarzı değil. Yarışma tarzı olacak. Bir saniye. Yarışma da şu şekilde düşünüyorum. Mesela önümüzdeki atacağım 10 videoda videonun ortasında, sağında, solunda bir yerde bir soru olacak. Bu 10 videoda o soruyu ilk cevaplayan puan kazanacak. Bir puan mesela atıyorum. İlk cevaplayan, pardon, bu puanlama sistemine göre de birinci olan çekilişi alacak. Yani böyle işi tamamen şansa bırakmak yerine birazcık şeye dökmek istedim açıkçası. Bilgiye. Ya soru dediğimiz hani böyle kimyadan fizikten değil tabi. Mesela Blizzard'dan olur işte. Ne bileyim Valve'in son işte Dota 2'den, CSGO'dan olur, LoL'den olur. Bilemiyorum. Her seferinde değişir konsept. Bunun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Zaten videolarda o 10 videoda soru soracağım demiştim. Söylerim. Hani şimdiki soracağım soru ilk cevaplayan kişi çekiliş, pardon, çekiliş değil. GTA 4 Complete Pack için bir puan kazanacak derim mesela. Sonra soruyu sorarım. Neyse, diyeceğim pek bir şey yok.
Yaz geldi, kendinize dikkat edin. <laughs> Gidin yüzün falan öyle. Çok bilgisayara da takılmayın diyeceğim de kendim çok takılıyorum. <laughs> Saçları kestirdim. Birçoğunuzun gördüğü üzere birazcık kelim. Yayınlarda da webcam'im açık olacak. Kelimi görmek isteyen herkes gelebilir. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.